Herkese partiden merhabalar canlarım. Ben odamı komple süpürdüm canlarım. Şimdi halıları saracağım. Havalandırmak için cama koyduğum halılarımı süpürüp yatağıma koyacağım. Evet canlarım, şimdi halıları süpürdüm. Kaldırdım. Şimdi şey yapacağım. Bir kez daha süpüreceğim ki halılardan falan çok toz kalkmış olabilir diye. Bir kez daha süpüreceğim şimdi odama. Bir kere daha süpürdüm canlarım odamı. Ben şimdi hemen gidip sizi şarja takacağım. Çünkü şarjım şu an 13 ve diğer evi süpüreceğim. Yani diğer komple evi süpürüp geliyorum. Canlarım, ben bütün evi süpürdüm ve geldim. Şimdi ben süpürdüğüm için annem de siliyor. Kendi odamı tabii ki kendim sileceğim. Ama ben bütün evi de süpürdüm. Şimdi arkadaşlar duvarları sileceğim. Duvarları silmek için güzel bir su hazırladım ve masamı falan sileceğim her yeri. Ondan sonra yerleri sileceğiz. Burada şöyle duvarları silmek için özel bir aparat var arkadaşlar. Bu da onun ucu. Ucunu yıkadım. Şimdi şöyle yanlarından kıstırıyoruz bunu. Aşırı pratik bir alet arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok severim. Şöyle. Taktım canlarım. Şimdi hemen hızlandırılmış bir şekilde duvarları silelim. Evet canlarım, duvarlar bitti. Harika bir şekilde sildim. Şimdi aynı aparatla camları sileceğim. İç dış daha güzel siliniyor ve dışarıdan üste de yetişebiliyorsun. Harika.
Evet arkadaşlar, dışarıda silinebiliyor bunlar.
Bir kere daha yıkadım canlarım. Şimdi camları bir kere daha sileceğim. Aşırı pislik çıktı arkadaşlar camlardan. Yine şu üstlere yetiştim ya dışarıdan. Ve buradan da rahatça çok güzel oldu arkadaşlar. Ve yine bununla yerleri sileceğim. Çünkü bu çok güzel siliyor. Evet canlarım, camları sildim ve harika oldu camlar. Aşırı içim rahatladı var ya arkadaşlar. Ah. Camları sildim, duvarları sildim. Şimdi arkadaşlar çalışma masamı, rafları ve şuraları falan sileceğim. Rafları silmeme gerek yok aslında. Raflar temiz. Çalışma masamı ve makyaj masamı sileceğim. Ondan sonra da yerleri sileceğim canlarım. Part 3'te görüşürüz. Hoşçakalın.